Herkese merhaba. Bugün e, Boron'un bulaşık makinesi deterjanını test edeceğim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Biliyorsunuz Boron yerli bir ürün. E, diğer bütün deterjanlar, e, yani birçok deterjan e, ithal ediliyor. Farklı ülkelerin ürünleri. Ama Boron kendi ülkemizin ürünü. O yüzden ben artık eğer temiz yıkıyorsa benim bulaşıklarım, benim makinem çünkü deterjan seçiyor, yıkayacaksa bundan sonra Boron kullanacağım. Makinem kirli. Şu şekilde gösterebilirim. Altı da aynı şekilde dolu. Her zamanki gibi. Şimdi bakın, Boron'un makine deterjanı. Haznesini de arkadaşlar şöyle göstereyim. Haznesini de yirmi beş mil yazan yere kadar dolduracağım. Olmadı. Evet. Yani çünkü benim makinem kirli olduğu için, makinamdaki bulaşıklar bayağı kirli olduğu için yirmi beş milime kadar doldurdum. Ama üzerinde daha az kirli ise daha az kullanabilirsiniz diye yazıyor. Hemen haznesini kapattım. Şimdi hemen makinemi kapatıyorum. Şöyle ben hemen kapatayım, tekrar açayım bunu. Şimdi ben elli beş dakikalık program kullanıyorum her zaman. elli beş dakikalık programda bakalım nasıl yıkayacak, sonuçlarını da size göstereceğim. Şimdi makine yıkıyor arkadaşlar. Ben hemen makineyi size şöyle bir göstereceğim, açacağım. Bakalım ne durumda. Evet, yıkıyor. Köpüğü de o kadar fazla yok. Diğer deterjanlar kadar görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ve hani e, diğer deterjanlarda makineyi açtığınızdaki o ağır deterjan kokusu kesinlikle yok. Hiçbir koku yok. Sıfır koku. Yani sadece e, bulaşıkların e, böyle bir kokusu var. Onun haricinde hiçbir koku gelmiyor arkadaşlar. Bu da benim için çok büyük bir avantaj. Çünkü ben diğer deterjanlardan çok rahatsız oluyordum. Makineyi belirli bir süre açamıyordum. Ama açmak istiyordum o e, kokunun bulaşıkların üzerinde kalmasını istemediğim için ben sürekli bitince makinenin kapağını açarım. Ee, ama bunda kesinlikle herhalde öyle bir sıkıntı yaşamayacağız. Hadi bakalım, bekliyoruz. Ee, bakalım, ben de ilk defa deniyorum sizinle beraber. İlk defa bakalım nasıl yıkayacak. Evet, makine bitirdi. Şimdi sizinle beraber açacağım. Ben de yeni açıyorum. Ve ilk defa kullandığımı söylemiştim baştan da. Of, buhar oldu. Şöyle bir şey yapalım.
Bir saniye, hemen şöyle göstereyim. Bakın. Pırıl pırıl oldu. Dediğim gibi ben elli beş dakikalık program kullanıyorum. Evet, gözlemlediğim kadarıyla e, hiç diğer deterjandan hiçbir farkı yok şu anda. Benim gördüğüm kadarıyla. Tabii ki dizerken daha iyi anlayacağım ama görünüş olarak tabaklarımın içlerine falan bakıyorum. Tertemiz ki yağlı koymuştum ben bunları. Şöyle bakayım. Yani yağlı salçalı koymuştum ben bunları. Dediğim gibi gayet güzel. Bundan sonra bence favorim bu. Şimdi şöyle hesabını yaptım. Şu anda e, borun arkadaşlar bu şişesi, hemen göstereyim. Bu şişesi şu anda otuz T L. kırk bir yıkama olanı. Ben dün yüz birden aldım. kırk bir T L şey otuz T L'ydi. Ee, hesap ettim. kırk bir yıkaması yetmiş üç kuruşa falan geliyor. Ama benim kullandığım tablet, hani bunu tablete tablet gibi düşündüm. kırk bir yıkamasının her birini bir tablet olarak düşününce yetmiş üç kuruşa geldi. Ee, benim kullandığım tablet en minimum fiyatı tanesi bir T L. Öyle hesap ettim. Ee, siz biliyorsunuz zaten hangisinden bahsettiğimi anladınız. İşte renklerine göre fiyatı değişiyor falan. Ve en önemlisi, yani hani parasını da geçtim arkadaşlar. En önemlisi bu et, e, borunun içinde hiçbir e, kimyasal, biliyorsunuz o ağır kimyasallar yok. Tamamen bor madeninden üretilmiş doğal bir ürün. Ve bizim önceden işte normal kullandığımız deterjanların hepsi biliyorsunuz ağır kimyasallar içeriyor. Ve tabii ki bunlar e, beni çok rahatsız ediyordu. Bu yüzden ben bulaşık makinemde hep işte parlatıcı yerine sirke kullanıyorum ki en azından son e, suyunda, işte parlatıcı atılan suyunda en azından sirke olsun, o deterjanın işte kalıntılarını bir miktar gidersin diye. Şimdi bor e, bunun yanında bir de şöyle bir doğal parlatıcı şey yapıyor. İşte yanında bantlamışlar, satıyorlar. Bunu da yanında satıyorlar. Muhtemelen bunu ileriki zamanlarda böyle e, tek de at satın alabileceğiz herhalde.